Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yine dokuzuncu sınıf Acil Matematik Soru Bankamızın iki yüz kırk yedi ve iki yüz kırk sekizinci sayfalarında bulunan altıncı temamızın yani veri analizi bölümümüzün ön değerlendirme testlerinin sorularını çözmeye devam edeceğiz. Sayfalarımız iki yüz kırk yedi ve iki yüz kırk sekiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Birlikte yapalım testindeyiz. Bir marketteki dört ekmeğin ağırlıkları iki yüz kırk dört, iki yüz kırk sekiz, iki yüz otuz altı ve iki yüz kırk gramdır. Bu dört ekmeğin ortalama ağırlığının kaç gram olduğu sorulmuş. Arkadaşlar aritmetik ortalamayı verilerin toplamı bölü veri adedi şeklinde hesaplıyorduk. iki yüz kırk dört, iki yüz kırk sekiz, iki yüz otuz altı ve iki yüz kırk toplayalım. Birler basamaklarıyla başlayalım bakın. dört, altı daha on, sekiz daha on sekiz, elde bir olacak. Onlar basamağına bakalım. dört, sekiz, on iki, on beş, bir de eldeden on altı, eldemiz yine bir. iki, dört, altı, sekiz, bir de elde de dokuz yüz altmış sekiz. Şimdi bunu dört ekmek olduğu için dörde böleceğiz. iki defa sekiz oldu. bir, altı, on altıda dört defa. on altı çıkardık sıfır. sekizi aşağı indirdiğimizde iki defa var. sekizi çıkardığımızda sıfır kalır. Burada elde ettiğimiz sonuç iki yüz kırk iki olduğundan da ortalama ağırlığın iki yüz kırk iki gram olduğunu söyleyebiliriz. İkinci soruda veri grubunun açıklığı A, medyanı B'dir. A çarpı B sorulmuş. Arkadaşlar açıklık demek veri grubundaki en büyük terimle en küçük terimin farkı. Burada en büyük terimimiz sekiz, en küçüğü iki olduğundan A sayısı sekiz eksi ikiden altıya eşittir. B dediğimiz medyan, medyan ortanca demek arkadaşlar. Hazır veri grubumuzda küçükten büyüğe dizilmiş. iki, dört, altı, sekiz tane veri var bakın burada. sekiz tane, sekiz bir çift sayı olduğu için ortada kalan iki tane verinin aritmetik ortalamasını alacağız. Şöyle üç taneyi soldan, üç taneyi sağdan ayıralım. Ortada iki tane veri kalmıştı. beş ve altı. Bu ikisinin iki tane veri kaldığı için toplamının yarısını alacağız. Yani aritmetik ortalamasını alacağız. O da on bir bölü iki yapar. Şimdi bizden A ve B'nin çarpımı istenmiş. A altı, B on bir bölü iki. Bunları çarptığımızda aradığımız cevap otuz üç olarak bulunmuş olur. Üçüncü soruda verilen sayı dizisinin standart sapması kaçtır? Arkadaşlar standart sapma için önce aritmetik ortalamayı hesaplayacağız. E, verilerin toplamını veri adedine bölelim. sekiz, on iki daha yirmi, on beş buradan otuz beş, e, on yedi daha elli iki, on sekiz daha yetmiş olacak. Bu yetmişi beşe böldüğümüzde de aritmetik ortalama on dört olur. Şimdi standart sapma için bu aritmetik ortalamanın her bir veriden, şu yukarıdaki her bir terimden, sayıdan farkının karesini alıp toplayacağız. on dört ile sekizin farkı E, altı, altının karesi otuz altı. on dört ile on ikinin farkı iki, karesi dört. on dört ile on beşin farkı bir, karesi de bir. on dört ile on yedinin farkı üç, karesi dokuz. on dört on sekiz farkı dört, eksi dört de alabilirsiniz. Kare olacağı için bir şey değişmez. dördün karesinden on altı. Bunu veri sayısının bir eksiğine böleceğiz. Bakın yukarıda beş tane veri vardı. bir eksiği dört olur. Buna böleceğiz ve elde ettiğimiz sonucunda karekökünü hesaplayacağız. Şimdi toplamamızı yapalım. otuz altı ile dördün toplamı şöyle hatta renklendirerek gösterelim. otuz altı artı dörtten kırk. Şu ikisinden on geliyor. elli. Bir on altı da burada var. altmış altı olacak. altmış altı bölü dördün karekökünü alalım. Ee, bu bölü dördü dışarıya, karekök dışına direkt iki diye çıkarabiliriz. altmış altı sayımız var. altmış altı sayısı altı çarpı on bir, yani kök dışına çıkamıyor. O zaman direkt içeriye bölüp ondan sonra yaklaşık değer hesaplayalım. Hiç şu dördü iki diye çıkartmakla uğraşmayalım. E, altmış dördü iki ile altmış altıyı dört ile böldüğümde iki ile sadeleşebilirler. otuz üç bölü iki, direkt ikiye bölersek de on altı nokta beş gelecek arkadaşlar. on altı buçuk. E, on altı buçuğun da karekökünü yaklaşık olarak hesaplayalım. Yani on altı dördün, on altının karekökü dördü veriyor. E, o zaman bu dört, dörde çok yakın dört nokta bir gibi bir sayı olacak yaklaşık olarak. Standart sapmanın dört virgül bir olduğunu yaklaşık olarak buradan söyleyebiliriz. dört, beş ve altıncı soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplandırmamız istenmiş. Aşağıdaki tabloda aylara göre fındığın kilogram fiyatları verilmiştir. Aşağıdaki grafiklere bir çiftçinin bu üç ayda sattığı fındık miktarları verilmektedir. Buna göre dördüncü soruda bu çiftçi üç ayda toplam kaç bin T L'lik fındık satmıştır? Şimdi arkadaşlar Ağustos ayına bakalım. Bakın Ağustos ayında bin iki yüz kilogram fındık satmış ve Ağustos'taki birim fiyat yani kilogram fiyatı yüz yirmi lira. O halde bin iki yüz çarpı yüz yirmi T L Ağustos ayında elde edecek. Eylül ayına bakalım. Eylül ayında sekiz yüz kilogram satmış ve kilogram başı ücreti yüz otuz T L. sekiz yüz çarpı yüz otuz T L olacak. E, son olarak Ekim ayına baktığımız zaman burada beş yüz kilogram sattığını ve Ekim ayında da yüz kırk lira olduğunu görüyoruz. Öyleyse beş yüz çarpı yüz kırk diyelim. Şimdi her birinde üçer tane sıfırın ortak olduğunu görüyoruz. İşlem yapmayı kolaylaştırmak adına her biri satırdan üçer tane sıfırı ihmal edelim. Bunları en son ilave ederiz. on iki ile on ikinin çarpımı yüz kırk dört. sekiz çarpı on üçten yüz dört. beş çarpı on dörtten de yetmiş. Tamamını toplayalım. Şuradan sekiz, yedi artı dört on bir, bir elde olacak. üç, üç yüz on sekiz bin T L diyebiliriz. Çünkü üç sıfır koyduğumuzda bin yapacak. Dolayısıyla dördüncü sorunun cevabı üç yüz on sekiz bin olmalı.
Beşinci soruya bakalım. Çiftçi Ağustos ayında Ekim ayına göre kaç bin T L'lik daha fazla fındık satışı yapmıştır? Arkadaşlar Ağustos ayındaki fındık satış miktarımız yüz kırk dört bin T L idi. Ekim ayında ise yetmiş bin T L. Aradaki farkı soruyor. Hemen yüz kırk dörtten yetmişi çıkarırsak aradaki farkın yetmiş dört bin T L olduğunu söyleyebiliriz. Altıncı soruda çiftçinin bu üç ay boyunca elde ettiği ortalama gelir kaç bin T L'dir? Şimdi bakın aylık ortalamayı sorduğu için elde edilen toplam gelir miktarını ay miktarına bölmemiz lazım. Toplamda üç yüz on sekiz bin T L gelir elde edilmişti. Bunu ay miktarı olan üçe bölersek yüz altı bin T L aylık ortalama gelirinin olduğunu söyleyebiliriz. yedi, sekiz ve dokuzuncu soruları aşağıdaki grafiğe göre cevaplamamız istenmiş. Grafikte A, B ve C ürünlerinin biriminin alış ve satış fiyatları gösterilmiştir. Pembe renkle gösterilen alış, mavi renkle gösterilen satış. Buna göre yedinci soruya bakalım. Ürünlerin karlılık oranlarının sıralamasını bulunuz. Karlılık oranlarının diyor, yalnız dikkat edelim. Oranlamayla hesaplamamız isteniyor. Şöyle bakalım. A ürününe baktığımız zaman e, ürün yirmi T L'ye alınıyor ve e, otuz T L'ye satılıyor. Bakın on T L'lik bir kar var burada. Kar dediğimiz alış fiyatına göre yüzdesi hesaplanır. O zaman yirmi liralık üründen biz on liralık bir kar yapıyorsak, şöyle karlarını altına yazalım. E, yüzdesel olarak bakacaksak şöyle hesaplayacağız. yirmi liralık alış fiyatına göre on T L kar yapıyorsam bundan yüzde kaç kar elde ederim? yirminin yarısı on olduğuna göre yüzün yarısından elli olacak. Demek ki A ürününden yüzde ellilik bir kar oranımız var. Hemen B ürününe bakalım. B ürünü pembe renkte gösterilen kırk görüyoruz. Mavi renkle gösterilen de satış fiyatı elliyi görüyoruz. Demek ki kırk liraya alınan bu ürün elli liraya satıldıysa bu üründen de on liralık bir karımız var. Ancak alış fiyatımızın kırk lira olduğuna dikkat edelim. O zaman kırk T L'de on T L kar elde ediyorsak biz bu B ürününden yüzde kaç kar ediyoruz demektir. Ona da Y diyelim. E, dörtte biri olduğuna göre yüzün dörtte birinden yirmi beş olacak. Demek ki B ürününden yüzde yirmi beş kar edilmiş. C'ye bakalım. C ürünü arkadaşlar elli liraya alınıyor ve satış fiyatının altmış lira olduğunu görüyoruz. O zaman bundan da bir on liralık bir karımız var. E, burada da tabii ki yapılan kar alış fiyatı üzerinden yapılmakta. O halde elli T L'de on T L kar yapılıyorsa bu yüzde kaçtır? E, ellinin iki katı yüz ise onun iki katı yirmi olacağından demek ki C ürününden de yüzde yirmilik bir karımız var. Şimdi karlılık oranlarının sıralamasını sormuş.
Burada arkadaşlar e, oranları hesaplarken küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe hesaplayabiliriz. Yüzdesel baktığımızda en küçük kâra sahip olan C, daha sonra B, daha sonra A. Küçükten büyüğe sıralarsak C küçüktür B, o da küçüktür A diyebiliriz. Hemen akabinde sekizinci soruya da bakalım. A'dan iki kilogram, B'den üç kilogram satıldığında kaç T L kar edilir? Her birinden yapılan kar miktarları on liraydı bakın. Fark etmiyordu. Hepsi aynı miktarda. Oransal olarak farklı ama T L cinsinden aynı miktarda. O zaman A'nın bir kilogramından on lira kar ediyorsam iki kilogramından iki çarpı on, yirmi lira kar, kar elde ederiz. Aynı şekilde B'nin bir kilogramından on, üç kilogramından on çarpı üçten otuz lira kar elde ederiz. Böylelikle toplamda elli T L'lik bir karımız olacaktır bu üç, bu iki ürünün satışından. dokuzuncu soruda da her üründen iki yüz T L'lik alınıp satıldığında toplam kaç T L kar elde edilir? Her üründen iki yüz liralık alıyoruz. Şimdi ürünlerin fiyatlarına bakarak kıyaslayalım. Bakın A ürünü yirmi liraya alınıyordu. O zaman iki yüz liralık ürün alacaksam ben A ürününden kaç kilogram aldığımı bulmak için bu iki yüz T L'yi yirmiye bölerim. Buradan on kilogram ürün alındığını anlıyorum A ürününden. E bunları da satacağız ve karımıza bakacağız. E her kilogramından on lira kar ediyordum ve on kilogram olduğunu gördüm. Dolayısıyla on çarpı on eşittir yüz T L'lik kar sadece A ürününden elde ediyoruz. Şimdi B ürününe gelelim. Bakın B ürününün alışı kırk liraydı. O zaman iki yüz liralık alacaksam iki yüzü kırka bölersem bundan beş kilogram alabildiğimi görürüm. Her kilogramından onar lira kar, kar elde edeceksem beş ile onu çarptığımda elli T L'de B ürününden kar elde ederim. Son olarak C ürününe bakalım. Onu elli liradan alıyorduk. E, iki yüz liralık bir ürünü şöyle üst tarafa doğru yazalım arkadaşlar. iki yüz T L'yi elli T L'ye böldüğümüzde C ürününden de dört kilogram aldığımızı görüyoruz. E, dört kilogram kilogram başı onar liradan kırk T L'de buradan karımız olacak. Şimdi bize sorulan burada e, toplam ne kadar kar elde edildi? Bakın ilk üründen A'dan yüz lira, B'den elli, C'den de kırk lira kar elde etmiştik. E bunların toplamı bize sorulan soru. yüz artı elli artı kırktan yüz doksan T L toplam karımız olacak. Evet arkadaşlar, iki yüz kırk sekizinci sayfanın da böylelikle sonuna geldik. Bu ön değerlendirme testimizin de çözümlerini yaptık. Bir sonraki testimiz yine iki yüz kırk dokuzuncu sayfa itibariyle sıradaki videoda bulabilirsiniz çözümlerini. O videoda görüşmek üzere.